Tabii Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'nın en dramatik cephelerinden birisi oldu şehitler anlamında. Şehitlerimizin sayısı konusunda net bir rakam veremiyoruz maalesef. Fakat şu anda en güvenilir Milli Savunma Bakanlığı'nın kaynakları olarak karşımıza duruyor.
Uluslararası İlişkiler Öğretim Üyesi Cumhuriyet Tarih Uzmanı Yardımcı Doçent Doktor Celil Bozkurt, on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünde açıklamalarda bulundu. Çanakkale cephesinin Birinci Dünya Savaşı'nın en dramatik cephelerinden biri olduğunu söyleyen Bozkurt, şehit sayısı konusunda net bir rakam verilemediğini ancak en güvenilir kaynağın Milli Savunma Bakanlığı'nda bulunduğunu kaydetti. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarında elli elli beş bin şehit sayısının görüldüğüne dikkat çeken Yardımcı Doçent Doktor Celil Bozkurt, kamuoyunda yanlış bilinen bazı şeyleri de düzeltmek lazım. Bazı kesimler tarafından iki yüz elli bin civarında şehit olduğu söyleniyor. Bu doğru değil. iki yüz elli bin rakamı Çanakkale cephesindeki zayiatı gösterebilir dedi.
Milli Savunma'nın kaynaklarına bakıldığı zaman da elli elli beş bin bandında şehidimizin olduğunu görüyoruz. Bunun dışında yine kamuoyunda yanlış bilinen bazı şeyleri de düzeltmek lazım. <clears throat> iki yüz elli bin civarında şehit olduğu söyleniyor bazı kesimler tarafından. Bu doğru değil. iki yüz elli bin rakamı burada Çanakkale cephesindeki zayiat bize gösteriyor. Tabi zayiat ne demek? Zayiat askeri literatürde cephenin dışında kalan, yani savaşta yaralanan, hasta olan, kaybolan bütün rakamlarla birlikte ele alındığında ortaya toplam zayiat çıkıyor. Şimdi toplam zayiat da iki yüz on bin civarında, yine Milli Savunma'nın verdiği rakamlara göre elli elli beş bin arası resmi şehidimiz var. iki yüz on bin civarında da toplam zayiatımız var. Fakat şunu da ifade edelim. Bu rakamlar çok sağlıklı değil. Yani bunların üzerinde şehit sayımız söz konusu. O da savaşın keşmekeşinden kaynaklanan ve çok dar bir alanda uzun süren bir sirkülasyondan sonra oluşan şehitler bunlar. Birçok şehidimizin kaydını yapılamadığını düşünüyoruz. Ve özellikle kara savaşlarının uzamasından sonra çok farklı bölgelerden gelen gönüllü askerlerimizin de gereği gibi yine kaydının tutulamadığını düşünüyoruz. Bundan dolayı verdiğimiz rakamların çok daha üstünde olduğunu söyleyebiliriz şehit sayımızın.
Çanakkale Savaşı'nın yaklaşık on gün sürdüğünü söyleyen Celil Bozkurt, sadece Türkiye'den değil, Balkanlar, Suudi Arabistan, Suriye, Filistin, İran, Irak, Azerbaycan ve Afganistan'da askerlerin geldiğini ve Çanakkale cephesinde mücadele ettiklerini belirtti.
Şimdi Çanakkale Savaşları dediğimiz savaşlar hem deniz savaşı hem kara savaşları yaklaşık on buçuk ay devam etmiştir. Bu zaman zarfında tabii ki savaşların uzaması civar e, bölgelerden, hatta Türkiye dışındaki yerlerden asker sevkiyatını zorunlu kılmıştır. Bundan dolayı Çanakkale cephesine bakıldığında çok farklı e, bölgelerden, illerden e, askerlerin geldiğini görüyoruz. Yani Balkanlardan tutun da e, yine güneyde Arabistan'dan, Suriye'den, Filistin'den, İran'dan, Irak'tan, yine Kafkaslar'dan, Azerbaycan'dan, çok farklı bölgelerden, hatta bunların dışında Afganistan'dan bile askerlerin olduğunu görüyoruz. Yine bu saydığım bölgelerden ciddi sayıda şehitlerin olduğunu da görüyoruz. Günümüz Türkiye dışında toplamdaki şehit sayısı Türkiye'de verilen şehit sayısının yüzde iki buçuk civarına denk gelmekte. Bu da yaklaşık bin iki yüz altmışlara denk gelir ki bu ciddi bir rakamdır. Bu bağlamda özellikle Suriye'den çok ciddi sayıda şehidin olduğunu görüyoruz. Saptadığımız rakamlara göre altı yüz seksen civarında sadece Suriye'den şehidin verildiğini görüyoruz. Yine Filistin'e bakıldığında Filistin'in ilçeleriyle birlikte doksan iki doksan üç tane resmi şehit kaydının olduğunu görüyoruz. Yine bunların dışında dikkat çekici bir bölge Halep'tir ki Halep özellikle Türkmenlerin yoğun olduğu bir bölge olması açısından dikkat çekicidir. Burada da vilayet genelinde beş yüz elli civarında şehidin olduğunu görüyoruz ki bu vilayete bizim güneydeki bazı illerimize dahildir. Bunları çıkardığımız zaman, yani günümüzdeki Halep'e indirgediğimiz zaman yine iki yüz elli civarında Halep'ten şehidin verildiğini görüyoruz. Dediğim gibi bunlar çok net rakamlar değil. Gerçekte şehit sayımızın bu bahsettiğim rakamlardan çok daha fazla olduğunu söyleyebilirim.